Arkadaşlar ben Muhammed, bizlerle birlikte ne yapıyoruz? Roblox Tower of Hell oynuyoruz.
Arkadaşlar ben geldim.
Arkadaşım geldi. Zaten map değişti. Tamam, koş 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 yardım. Bu oyunda amacımız en yükseğe çıkıp parkur yapmak.
Koşar koşar.
Bakayım en yükseğe bence ah, az diyecektim. Uzunmuş. Abi çekilin, oyun kasıyor. Bak şu adam pro oynuyor ha. Hop. Hop. Ay! Ya ilerlemiştim çok iyi. O yeşiller biraz zor ya, değil mi?
Hmm.
Aa, anladım anladım anladım.
Aa, bak onlar da düştü. Hepsi hepsi de düştü.
Hop. Aa, kurt adam yüzünden atlayamadım. Kafasını gördüm. Şimdi şimdi iyi oynama başlıyor.
Kafası komik biraz.
Kafamın içine gireceğim. Aa bak şuradakileri keseceğim. Benim altım niye böyle arkadaşlar ya? Kafamın içindekileri kestim. Arkadaşlar şuraya atladım.
Sen kaf
Profesyonel oynamam başlayacak şimdi. Yüklendi. Yüklendi. Profesyonel oynama yüklendi. Ah. Hadi profesyonel oynama yüklemiştim. Şöyle arkadaşlar.
Uy, kazma daha güzel Muhammed.
Hemen dalga mı geçiyor?
Kazma da durdu.
Hop. Ben kaslı adam. Ne strongman.
Sokma.
Abi kafama vurma.
Benim de kafam acıdı.
Kendi vurdu kendi kafası. Ay.
Ya çekilsene kız ya.
Kızı sevmedim. Aa arkadaşlar bakın. Şu pem, pembeli, pembe saçlı, pembe kıyafetli, pembe pantolonlu olan ee,
Sana yardım et.
hayır kardeşimin eski karakteri.
Ve sana ipiyle yardım etti.
Bak şu İpe mi?
Hani gök gök
Ya nasıl? Ya arkadaşlar ben çıkıp geliyorum ya. Bu ne ya? Evet arkadaşlar geldim.
bura birazcık zor.
Abi keşke checkpoint yapabilsem ya.
Keşke ellemeyle atsaydım.
<gasps> Ne? Arkadaşlar ben oynamıyorum. Başka bir alana geçeceğim ya. Çok zor. Ben proların olduğu yere geçeceğim. Çünkü ben proyum. Ama o alan zordu.
Evet. Ben başka oyuna ışınlandım.
Hayır başka oyuna değil. Proların oynadığı yere. Biz niye maviyiz? Niye maviyiz?
Bilmiyorum. Korular mavi oluyor.
Aa mantıklı. Elmas mavidir. Prolarda. Hmm.
Mavidir.
E bura çok kolay abim için. Abi şu için.
Çok sinir bozucu ama.
Burası sinir bozucu ama, ama güzelmiş.
Abi daha yeni geldim. Ya kolay. Kolay. Burası kolay ama. Ay değilmiş. En baştan başladım. Hayır. Neyse süre bitiyor zaten.
Prolarda en baştan başlıyor. Ba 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 ba
Bahane mi?
ba
Bana, bana ne mi? Bahane mi?
ba ba ba
Bahane diyor.
bahane bahane
Bana ne diyor?
bahane bana ne
Bahane diyor.
bana ne <laughs> patlıcan diyor.
Anam diyor. <laughs>
<laughs> Patlıcan. Pat
Domates, biber, patlıcan, keyfin yeter. Huzurcan.
<laughs>
Neyse arkadaşlar buraya kadar geldik en azından.
Yok artık ya.
Eksi mi? Evet arkadaşlar on dakikalık süremiz başladı. Ay.
O o
Abi kafa karışıyor, göremiyorum ki bir şeyi bak. Ha, okut kırıldıyormuş. Oha bak aşağıda yukarıya geliyor bir de.
e ben ha ha. Aa iki V çalıştı.
Vezbistim mi?
<laughs>
Vezbistim mi? Abi anne şu Abustin kıllı bacaklı var ya.
Tamam.
Onun velet hali mi?
Ağzın kıllı bacak diye birisi yok.
Abustin kıllı bacak.
Ama öyle bir şarkı var. Ama kendisi yok. Ama ciddi ya ya?
Aa, ya çıkamadım.
Arkadaşlar bu uydurmuş ama ciddi diye.
Abustin. Allah Allah.
Bu uydurmuş.
Abi çıldıracağım, çıkamıyorum. Çekil. Çekil. Düşün hepsiniz. Bu ne?
Bak karakterin şu.
Abi cidden yeter ya.
Karakterin şu. Karakterin adı böyle.
Oha. Ya o kadar deli oldum ki kuleyi görüyorum.
Oha.
O kadar deli oldum. Suç mu var şimdi burada?
Yeşil de bitiyor. Oha.
Uf ya, şuraya geçeceğim. Abi deli olacağım vallahi, bak dişim çıkacak.
Proların ordu.
Ay nopların oldu.
Ne?
Bura, bura.
Ya bak atlayamıyorum bir de bunu. Ah.
Bura, bura.
Ah Selami abi. Ya üf ama. Üf ama.
Üf aman upla.
Bak zıplıyorum. Gördün mü, zıpladım.
Bak onlar da düştü.
Bak izle şunu.
Onlar da düştü.
Zıpladım ya. Bak o kadar yani, o kadar ya. Bug'a girdi ya.
Oyun bug'a girdi. Bu sefer abim yapacak.
Bak daralmaya başlıyorum ha.
Bak şuraya bitecek.
Oynamayacağım yeter.
Oynamayacaksan neden oynuyorsun?
Video için. Video için. İzlesinler, eğlensinler diye. Yeni map gelebilir mi lütfen? Yeni map'i istiyorum ben. En üstteki de en aşağıya düşer. Ben demiştim. Ya atlayamadım. Bekle bekle bekle. Bir tanesini atlasam yeter. Tamam. Abi nasıl? Arkadaşlar bu arada kolay gözüküyor size göre ama siz oynasanız imkansız falan diyebilirsiniz. O kadar zor. O kadar. Evet arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geliriz. Like atıp abone olmayı. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Allah Allah. Ya o kadar videoyu bırakacağım ya.
Hmm. Küstüm.
Burada lazer var mı?
Lan merhaba diyemedim. Neden kapattın?
Kapatmadım ki, açık. Ya abi atlayamıyorum. Ay, ya tüm parkurlar zor. Tek bu değil.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese görüşürüz.
Ne? Ya düştüm.
Zaten oyunda düştüm.
O kadar gelmiştim. Abi yeter. Ama cidden yani adamlar pıt pıt deli gibi geçiyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdur.
Çok kolay yeri piyasa yapıyor. Ben hala buradayım.
Durdursam iyi oldu.
Elizabeth. Sen yanansın. Ama belki ismin Elizabeth olabilir.
Arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.
Evet. Yoksa ben iyice sinirli olmaya başlayacağım. Bak az kalsın düşüyordum. Düşseydim oyunu kırardım.
Hem abim oyunu kaybediyor hem de siz.
Düşseydim kırardım dedim ve kırdım. Abi yeter. Bilgisayarda oynasam
Benim adım bomba.
Kızlar.
Bir tane de kolay kolay olsun ya.
Benim adım Muhammed.
Bu nedir anasını? Ben ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum.
O zaman ışıkları kapat.
Bir saniye, bir saniye.
Babamı
Hop hop. Nereye ya?
ağlamak istiyorum. Benim
Hoppa. Hop. Hop.
ay
Geç Naruto. Naruto des.
benim aramadım.
Demek ki.
Böyle bir şey
Şöyle. Kalbim küt küt atıyor. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim. Şu anda burada deli oluyorum. Bak. Yürüyün gidin.
Yıllar.
Yürüyün gidin. Go go. Git git.
Ve Tavustin Prenses'in güzel mi?
Hey git git yazdım.
Ve Tavustin Prenses çekimimiz güzel mi Muhammed'le?
Adamlar şey oldu. Ne? Ya of arkadaşlar. Evet arkadaşlar o zamana kadar harita yüklendi. İnşallah bu kolaydı. Kolay değilse videoyu kapatacağım. Aa kankam geldi. Aa kanka. Dur ya ki videodayım. Videodayım. Hı? Dur. Hop. Ay. Dur. Kanka videodasın. Kanka videodasın. <laughs> Bunu arkadaşlar bu arada Berat'a atacağım tabii ki de. Numarasını göstermem. Kankamın numarası ise bir eyalet olur.
Kankam nerede burada benim? Kimseye çıkmak yükseğe çıkmış. Nereden bileyim? <gasps> Bakayım oyunda mı hala? Çıkmadı değil mi? Oyunda. Arkadaşlar bu arada isimlerimizi göstereceğim şimdi. Bize istek atabilirsiniz. Benim ismim kısacası A, B, S, hepsi küçük, yedi, sekiz, dokuz, dokuz. Kankamın ismi de bu. Ay pardon yanlış dedim. Bu. Probability doksan sekiz seksen beş. Gel kanka gidelim. Anne yaz. Ne yapayım? Ne yapayım? <laughs> Ne yapayım? Hmm. Tortla. En iyi mantık bu. Tortla. Dur. Efendim.
Biz, biz yukarıya geliyoruz. Gidiyor mu?
Ha ben gelirim birazdan sonra. Video bitsin gelirim.
Tamamdır abicim. Video az az değil mi Cim?
Evet video az. Depolama alanı biterse sinir olurum. O kadar video sonuçta değil mi? Bazen çok güzel videolar çektim ama depolama alanı. Hayır, belki izlenme olurdu bayağı ondan. Oy.
Benim adım Söyle.
Ödüm koptu ya.
Söyle.
Oho en baştan da.
Adın ne senin lan? Söyle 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 söyle.
Rusça yazıyorlar.
Tamam tamam.
Attım Mahmut.
Adım Mahmut. Benim adım da Mahmut da.
Ha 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 koş koş koş. Koş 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 acele acele. Abi keşke checkpoint olsaydı bu oyunda ya. Checkpoint olmadan da olmuyor ya. Oh ah ah nam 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 nam. Of. Çok zor. Kankam nerede? Kankamı istiyorum. Kankam nerede lan?
Oyunda değil.
Hayır oyunda.
Oyunda oyunu aç. Gidiyoruz. Hadi. Geliyorsan gel bak. Bak Hasan abim var orada.
Hayır. Hasan abim yok.
Var.
Bugün pazartesi oğlum bir kere.
Ona. Bilmiyordum hiç.
Pazar günleri Hasan abi evde oluyor. Bugün pazartesi, cumartesi.
Ne yapıyorsun be?
Anne kafanda hazart. Bak şimdi neymiş o? Tamam yirmi Mart.
Oğlum çekilsene.
yirmi Mart mı?
Oğlum çekil lan.
yirmi Mart mı? yirmi Mart. yirmi Mart. Of of.
Arkadaşlar normal YouTuber'lar günde bir tane video çekiyor. Ama ben öyle uyanık değilim. İki tane sizin için video çekiyorum. Bunları da beğen, beğenin lütfen. O kadar video çekiyoruz. Haram olmasın. Yüzüm fırladı. Bazen bazen bir de sinir oluyorum lan. Niye like atmıyorsunuz, short videolarına like atıyorsunuz? Ha. Niye? Aa, ben galiba edit yapmayı bilmediğim için bu video videoları kaydetme, short videoları yapmayı falan, ben bir tane arkadaşım vardı. Ee, ondan öğrenmiştim. Aa. Ve kırk beş abone. Arkadaşımın arkadaşı da sekiz yüz yedi abone. Lütfen beni de böyle yapın. Lütfen. Gidiyorsun adamlara. Adamlar e, üç milyon oluyor. Ben daha elli abone olamamışım. Şaka gibi abi ya. Yemin ederim adaletsizlik ya. En adaletsizlik ya. Tamam. Katlandan koş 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 koş. Rus kızlar. <laughs> Konuşmayın. Şöyle hop hop. Nasıl öldüm ben? Arkadaşlar bir tane. Bir tekrardan e, şey yapsanız da. Tekrardan izleseniz orayı. Ben nasıl öldüm orada? on altı elli sekiz. Pardon. on altı elli beşten devam ettirin bir. Allah Allah. Mete hoş. Hop koştum. Hop koştum. <gasps> Hmm, yeter. Deli olacağım. Vallahi deli olacağım. Diğer alana geçelim. Videoyu bitireceğim. Neyse canlar, bir videonun burada sonuna gelelim. Bu arada neyse canları Yunus P'de aldım. Neyse arkadaşlar, bir videonun burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz daha oynayabiliriz. <laughs> Çok zor ama. Neyse canlar, bir videonun burada sonuna gelelim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Sağda solda iki tane video var. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atın. Onları patlatın. Çok iyi olur bu benim için. Görüşürüz. Bay bay.